Ee, e,
Öyle bir şey.
Öyle aynen.
ya Mert bir ara şu senin YouTube kanalındaki eski... E, açsana lan bir tanesini.
Bir dakika,
Açayım mı?
Bir tane liste...
hangisi olduğunu şey yapman lazım ama.
Ya baksın iki saniye.
Ben hayır ben ben onu ayıkırım abi, ben onu ayıkırım.
Gel lan bir...
Ban yiyeceksek de orada yiyelim.
Hayır hayır o şeyi...
Üçüncüye artık.
O şeyi açma.
<laughs>
O hentai ile olanı açma.
Daha ona dikkat edeceğim.
Aynı videodan her sene banyo ya.
Ona dikkat edeceğim abi.
<laughs>
Yapacak bir şey yok, dikkat edeceğim.
Bir insan aynı videodan kaç kez fake
Olduğu zaman durdururum.
Evet, her sene banyo her aynı videoda.
yiyebilir?
<laughs>
Ya ne demeyin oğlum. Bir gün boşluğuma geldi işte. Abi hentai izliyor musun falan, çok güzel değil mi baksana yazdı. Açtım. <laughs>
Tak diye yayında dizildi görseller.
Ondan sonra bir de Google'a yazdım. Görsellere tıkladım. Anasını satayım. Bir kapatışım var.
<chuckles> Sonra bir de işin kötü yanı Mert bunu bir tane editte kullandı. Her sene o editi gaza gelip nostalji yapalım diye açıyoruz ve Tuğkan abi bir daha açıyor sahneyi.
E, e, sürekli açıyorum. O benim hassas noktam arkadaşlar. Onu açmamam lazım yani.
Şimdi e, açıyorum.
Bu arada Mert benim funny momentlarım tarzı bir şey yapıyordu böyle.
Ekranı veriyorum.
Yani canı sıkılıyordu. Diyor lan yapayım bari bir şeyler.
O zaman eğleniyordum.
Eğleniyordu kendi başına. Ha sen yayından mı vereceksin? Link atmayacaksın bana.
Link doğru ama şey ayıkıp benim durdurmam lazım seni.
Oğlum hepsinde mi artı on sekiz bir şeyler var?
<laughs> Bilmiyorum abi.
İki tanesinde mi ne vardı ya? Bir tanesinin iki tanesinde mi ne vardı?
Geçen gün bunu izlediğim zaman çok enteresan hislere büründük ya.
Şunu açayım mı?
Geçen tüm seriyi izledik bu arada.
İlk attığın donate'i görmedin ama neyse abi seviliyorsun. Kusura bakma kardeşim, iyi akşamlar. Üç buçuk. Seni üç buçuk yıldır takip ediyorum. YouTube'dan da takip ediyorum. Zor bir hayatım var. Haberin yokken bu kardeşine çok yardım ettin. Zor zamanlarım olduğu zaman kabuğuma çekilip saatlerce günlerce seni izledim. Sana minnettarım demiş. Kardeşimsin benim. Teşekkür ederim. Ya oğlum ya açmasak mı lan? Rezillik çünkü bir garip hissediyorum böyle.
Dur. Aa!
Ne?
Burada burada burada.
Tamam onu çık çık.
Burada.
<laughs>
Ka- çık çık o videodan çık. Ay ne aç oğlum? Ay, tamam video açacağız da onu açmayız.
Bunu da açmayayım bence.
Gör görsel çıkıyor işte.
Ne, neyi açmıyor?
Bunda da olabilir.
Bu sıkıntılı bak galiba bunların hepsi.
Bunda da vardı.
Oğlum.
Şunda ne var?
Bunu da açmayayım.
<laughs> Oğlum arkadaşlar galiba hiçbir izlenecek seviye değil. Biz iyi hayatta kalmışız ha.
iki yüz elli sapta saçını kes bence.
<laughs>
Sapta keserim. iki yüz elli sapta saçını kes bence.
yüz elli yüz... Oğlum ne zayıfmışım ya, şu yakışıklığa bak ya.
iki yüz elli sapta keserim.
Yolla bakayım linki bana.
iki yüz elli... Yok lan, iki yüz elli sapta saç mı kesilir ya?
At bakayım bir.
Attım, geldi mi?
Bu sadece onunla ilgili değil mi?
Evet evet bu onunla ilgili sadece.
Aa, video gizli diyor. Tamam sen
Liste dışına alman lazım.
E o zaman gizli... Ha.
liste dışına alma, musallat olurlar.
Bir tek ben
Şey yap sen. E, ver Discord'dan, ben buradan açayım.
buradan izleteyim mi açıp?
Aynen aynen. Aç oradan.
Tamam ek... Dur o zaman burada şey yapayım. Ee, yayın kalitesi iyi midir? İyidir herhalde ya.
İyidir ya, aç ne olacak.
iki yüz elli sapta saçını kes bence. iki yüz elli sapta keserim tamam. iki yüz yok lan iki yüz elli sapta saç mı kesilir ya? Kesilmez abi. beş yüz sapta saçımı sıfıra vururum.
<laughs> Salak amına.
beş yüz sapta saçımı sıfıra vururum abi. Ona da zaten daha eh, o zamanın kim öle kim kala. Hafta iki de az oluyor. Yok abi yeterli. Haftada iki video süper. Saç ya sakal değil.
Bak haftada iki e, video atıyormuşum karınca çiftliğime. Arkadaşlar beş yüz sub'da keserim dedim. beş yüz olmadı ki o. O kadar hızlı beş yüz on oldu ki.
dört yüz doksan dokuzdan beş yüz beşe atladı.
<laughs> dört yüz doksan dokuzdan. O ne?
Asi.
Ya.
<laughs> Oy!
Elraenn.
Elraenn. Yo.
Selamun aleyküm aleyküm selam.
Introya bak lan.
Benim adım Tuğkan, senin adın ne lan? İlk defa açmıyorum, anladın mı? Anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum bak.
<laughs> Yapamıyorum bak.
Yok. Olmuyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Aa. Benim normal yayınlarımda donate akmıyor. Benim abonelerim çok şükür yüksek. Düştüğü oluyor. Sağ olsun İbrahim gibiler <laughs> falan geliyor toparlıyor. Ama e, ajitasyon mu? Seni sikerim çocuk. Yani at yaratığa dönüşsün. Allah! Al sana kuru kafa amına koyayım. Ben nereye döneceğim oyunda?
Ya şu şu oyun beni ne triggerlıyordu ya.
Ben
<laughs>
Ama güzel oyundu abi.
Güzel oyundu vallahi. Bunu gece oynuyorduk. Böyle Bannerlord gibi. Üf. Sen bir bak da oralara.
nereye döneceğim abi?
Bakıyorum bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geç dediğim yer olursa geç.
Tamam.
Geç. <laughs> Geç. Burayı geç.
Geçeyim mi?
Burada ben evet geç. Geç burayı.
Geçmem.
Geç geç geç.
Geç.
Soyun lan.
Geç.
Soyu sikeceğim seni.
Geç. Ya. Ya.
He doesn't look drunk.
Erkek lan bu. Siktir git. En son merhem bulacaktık bu piçe. Rahatlayın ki abi ağrı eklem için merhem getir. Bir merhem getirelim. Merhemden sonra bakarız duruma. Senin ağzını sikeceğim oğlum. Merhemi senin burun deliklerine sokacağım kodumun keli.
Kapat kapat. Kapat, çok ayıp, çok ayıp. Ben bu, bu, bu... <laughs> Arkadaşlar bu beş sene öncesi arkadaşlar. Çocuktum o zaman. <laughs> Ço- çocuktum, kapat. Başka ne var bakayım orada?
Ne bakayım?
Keban Barajı mı?
<laughs> Keban Barajı bak bak. Dur.
<laughs> Bu kebap arası.
Bununla o para geldi. Para para geldi lan. Heyecanlandım, dur lan, para geldi. Ozan Uyanık seni var ya yatırır sikerim ha. Bak çok ciddiyim.
Ya bunu bilmiyordur çok kişi ama ya.
Lan bu çocuk ne çekti be amına koyayım ben.
Ya bak.
Özür dile diye donate atıyor.
Bir şey söyleyeceğim bak. Bu Ozan Uyanık neredesin lan sen, özledik seni. Ozan Uyanık ağır trolldü, tamam mı?
Heyecan.
Gel, gelip gelip yanlış info verip beni delirtmeye oynuyordu. En sonunda ben başladım küfür etmeye. Ama bir altı ay falan küfür ettim değil mi ona?
Tabii tabii tabii.
Durmaksızın.
Çok uzun süre.
Ozan Uyanık seni var ya yatırır sikerim ha. Bak çok ciddiyim.
<laughs>
That's not enough.
Yani adrenalin mı getiriyorsun oğlum, Allah Allah. otuz üç buçuk.
You won't regret spending the money, I guarantee it.
Paranızın hakkınızı alacaksın.
Oh. Oh.
<clears throat>
<laughs>
İyi görüntü yokmuş bari.
Bak şimdi bak sekiz saat.
sekiz saat. Adam adam Henry adam oğlum. sekiz saat bana mısın demedi herif. Tüh, tüh. Bu ne lan?
Ağ- ağzıma likit geldi. <laughs>
Bu ne? E? Oğlum bu nasıl bir tat? İlk defa böyle bir şey başıma geliyor. Abi babam beni aradı. Hani
Aman
Aman ha aman ha dur oğlum.
sıkıntı yok, tamam.
tamam yüksek faturalar hep geliyordu ama.
Şey ya ana
Bak o zamanın parası. Hani uçmayayım iki bin lira gelmedi yalan söylüyorum ama yedi yüz mü sekiz yüz lira mı neydi? Bak o zamanın parasıyla bugünün üç dört binli falandır yani.
Bugünün on beş bin.
Alo dedi. Efendim baba yaptım böyle senin dedi oyununla dedi bilmem nenin de tam bana bir girdirdi abi. Nasıl sövüyor? Bir de iki üç tane de pornoya girmişim.
Bu edite çok uğraştım da hiç komik değilmiş amına koyayım. Kendi kendime bir şey. Edit bile değil amına koyayım.
Kesit.
Bak şimdi bak yaptığıma bak.
Be.
<laughs>
Oha lan.
Vay Mert be, ulan Mert be.
Oğlum o gözün aynısı da bende de var lan.
Çünkü senin.
Benim mi o?
<laughs> B O B B B on ikiymiş harbiden.
Selamun aleyküm.
Amına
Dur
Hay abi.
koyayım.
bana.
Allah akıllı akıllı.
<laughs> Bu nasıl bir son amına.
Ya bu ne sikeyim böyle.
Şey var mı ya? Şarjörü itin kesiti var mı mesela?
Vardır bilmiyorum ki, hatırlamıyorum. Şunu açayım mı?
YouTube'dan bakayım.
Şunda o kısmı geçeyim bak.
Hayır oğlum, orada
Bunda o kısmı geçeyim. Bak dakikasını hesaplıyorum.
Oğlum.
Abi yayını çeksene bir.
Ne?
Sen bir gösterme.
Göstermiyorum.
<coughs>
<laughs>
Dur bakayım.
E bu şey değil ki. Ha, ooo.
<laughs>
Geç geç.
Tamam. Ben on dörtte, on dörtte kapatacağım, tamam mı?
Bak sakın banlatırsın beni ha.
Ayık olun. Abi daha geçeceğim abi, geçeceğim geçeceğim.
Ver bakayım.
Ve başlatıyorum.
Başlat.
Öldük. Öldük. Amına koyayım ya. Mermi bitti. Amına koyayım ya.
O bu bu <laughs> bu, bu ilk yayınlar bu. Baya baya tam yani yayıncılığa başladığımın geçtin değil mi?
Evet. <laughs>
Yayıncılığa başladığım böyle birinci haftası ikinci haftası falan bunlar değil mi? Bir ay falan olmuştu.
Evet, burada sadece küfürleri birleştirdim bu arada.
E bunlar arkadaşlar bu kadar küfürbaz değil.
Amına kodumun şeyi ya abi. Ya ananı sikeyim, çok korktum lan. Ananı sikeyim işte bu ya. Abi kulaklık senin ananın amına koyayım kulaklık ya.
Ya bu ilk... Ya bir şey söyleyeceğim. Kapat lan kapat. Vallahi rezil olduk ya. Kapat. Bu ne ya? Bu kadar küfür bu kadar küfür arka arkaya koyuyorsun sonra beni küfürbaz sanıyorlar ya.
Ananın amına korum ya.
<laughs> Ya tamam.
Ananın amına korum.
Kapa kapa. Kapa rezil oldum kapa.
Ananı sikerim bak.
Yeter kapat artık.
Oğlum.
Arkadaşlar bütün korktuğum sahneleri arka arkaya koymuş işte yani. Bunlar toplamda dört yüz saatlik yayının özeti ya.
Bu neydi? Ananı sikeyim, introya bak.
<laughs> Of girişe bak. Ver bakayım bir girişi ver sadece.
Kızın beslendiği şey o, anladın mı? Akşam Instagram'a iki tane fotoğraf koyunca mesaj atan erkekleri bekliyor. O mesajlar kesildi mi? Ya alın amına koyayım. Gene cevap gelmeyecek. Alın amına koyayım götünü de açacak. O da olmayacak. <laughs> Sonra he, o zaman iş olmadığı için biraz beyin kullanmam lazım diyecek.
Burada bir konu var herhalde. Bilmiyoruz yüksek ihtimal.
Evet, evet, tartışılıyor.
Bir, bir, e, aga be.
Son aboneyi gördünüz mü lan? Mekanı cennet olsun.
Mekanıcı. Ulan hellim jiveli be.
A!
Of bir an şey oldum lan.
Harbi ben de şimdi gördüm.
Salak.
Kola içmeyiniz, su içiniz.
Ah be abim.
Ahead. It'll be your skin if Sir Radzig isn't pleased.
Sikeceğim seni de. Hepinizi sikeceğim oğlum. Eşşoğlu eşek.
Aha.
Ya boyun beni deli ediyordu ya. Her yerinde bug vardı ya.
Sikerim böyle kanser oyun lan bu. Sikerim hepinize ha. Amına kodumun çocuğu babana mı vuruyorsun piç? Tipini siktiğimin zırhlısı. Alayınızı sikerim. Kurtulamıyorum da. Amına koyayım vur amına koyayım vur ya. Vur amına vur amına koyayım ya. Black Seed Gaming'in de amına koyayım.
Ya tamam.
Oyunun da amına koyayım. Oynamıyorum siktiğimin oyununu.
Ya <laughs>
Çık ya. Vallahi çık.
Ama burada çok feci rage geçirmiş.
kapat tamam.
Bak bak dinle.
Ay, dinlemek istemiyorum oğlum, rezillik bunlar. Bunları tarihten silin, yok edin ya. <laughs> Ya adam hala küfür.
Siktiğimin.
Şimdi bir dakika burada. <laughs> Artık sesi kapattım. Sesi kapattım. Şimdi arkadaşlar bakın. Ee, beni şu dönemlerimi bilmeyen e, arkadaşlar vardır chatte, bir sürü insan vardır. Yanlış anlaşılmak istemem. O zamanın olayı böyle kurgu anlamında söylemiyorum. Ne kadar rage anı varsa millet onları topluyordu. Arka arkaya koyuyordu. Biz de gülüp eğleniyorduk yani hani o zaman buydu. Şimdi izlediğim zaman rahatsız oluyorum mesela. Hani bu kadar çok küfür.
Ama bu arada bunlar kaç yayının toplaması yine yani.
Ya tamam da olsun, şimdi izleyince mesela niye rahatsız oluyorum? Rahatsız olmamam lazım normalde. Çünkü ettiğim küfürler de böyle yanlış anlaşılabilir küfürler de var mesela. O zaman demek ki daha öğrenememişiz işi yani. Biraz böyle yanlış söylemlerim de olabilir. O yüzden çekiniyorum. Biliyoruz abi bir şey olmaz. Lan bir şey olacağından değil. Şimdi e oğlum ben o zaman dört beş sene daha küçüktüm yani. yirmi dokuz yaşında yirmi sekiz yaşında gencecik adamdım orada. Garip geliyor bana şimdi görünce.
Tamam küfür yok burada, devam edeyim mi?
Et.
Öyle
Ay.
Heh, ben de dalga geçiyordum finali dinlediğim için.
susarsan yazık olur.
<laughs>
<laughs>
Yayınından bakarız cihaza. Fake hesap açın, D C'ye oy verin. Yapmayın öyle şeyler abi. Yapın yapın. YouTube videosu nerede? <laughs> YouTube videosu daha...
Aha! Yakaladım amına koyayım.
Dur. Neyi? Aa, oğlum her videoya koymuşsun o.
Tam dakika üçü üç geçe. <laughs> üçü üç geçe hatırlatın.
Ya dur ekran vermiyorum dur.
Ananı...
Başlayayım mı?
Göremiyoruz. Allah Allah. Başlat, ben şu an yandan bakıyorum.
Yok şu an daha olmaz. üçü üç geçe gelecek o.
Kapatmış olamam. Olamam abi. Oh. Ananın avradının memesi. Ayı, ayı, ayık ol falan diyor oğlum. Sana bir şey söyleyeyim mi? Kadın erkek eşitse ben bu kızın ağzını burnunu kırarım orada ha.
<laughs> Bu da bu da ayrı bir mevzu.
Çok net söylüyorum bak.
Bu bu hatırlıyor musunuz o kızı?
Salak salak.
Evet evet. <laughs>
Oğlum ba- ba- bana bir atar yapmış ama nasıl biliyor musun? Ne ne diyordu orada? Elraen midir?
Ya döverimli möverimli bir şeyler vardı.
Ha elraen midir nedir gelsin bir onu bir döveceğim ben falan. C- ciddi söylüyor ama. Ben onu bir döveyim de orada bir görsün o falan filan diyor. <laughs> Ondan sonra ben böyle bir şey söylüyorum. Ya bu goy goy bu, ciddiye almayın.
Devam et bakayım.
Yapıyorum da insanlara.
Nerede klipler amına?
Bak o öyle değil, doğrusu bu falan diye.
Bu şeye benzedi böyle Titanic'i gemi bat gemicilik zihniyetiyle izlemek mi diyordu Cem Yılmaz.
Aynen o şekilde ya.
O öyle.
Ne yapayım abi, yanlış mı bilsin?
Ya kanka öyle de yani öyle şeylere girersen çıkamıyorsun ki işin içinden.
Çok korkuyorum ne çıkacak diye ya.
Ço- çocuğa çocuğa
Aynen çıkılmıyor içinden. Ne ol var?
Jahrein
Dur. Buraya geçmem lazım.
<laughs> Geç oraya geç.
Ee, şöyle alıyorum.
A, erkeklendiniz var ha.
Evet, o erkeklendiniz de erkeklendinizin sonrası hemen şey var.
Erkeklendiniz var mı orada?
Ha, görüntüler var.
<laughs>
Oraya geçmen lazım.
Ya tamam oğlum bu, bu bizi göte getirecek bunları boş ver izleme ya. Boş ver siktir et. O fare ya olur oğlum fa- fare taşyalar şu an görüntüde abi.
<laughs> Bundan bir şey olur mu?
O zamanlar elli izleniyordum ya. Kimse beni reportlamıyordu. Şimdi ağzıma sıçarlar. Kapat bunları.
Ha, bu arada sonrasında bir şey yok bak. Rust. Full Rust.
Tamam boş ver kapat ya.
Bizim o turnuvamız vardı abi.
Oğlum biz iyi banlanmamışız bugüne kadar oğlum. <laughs> Kapat kapat.
Kapatıyorum.
Kapat ya. Videonun linki yok arkadaşlar. Bunlar gizli.
Zaten.
<laughs> Bunlar bunlar gizli.
Bunların linkini paylaşamıyoruz maalesef.
Olur da bir gün Mert'le aram bozulursa Mert bunları e, şantaj olarak kullanacakmış. Öyle söyledi bana. Daha o zaman yayıncılık nedir ne değildir bilmiyoruz ki oğlum, açmışız elli kişi yüz kişi izliyor işte. Muhabbet ediyoruz, goy goy yapıyoruz. Şimdi bazen geçmişi izlediğim zaman öyle kendime triggerlanıyorum. Kimse triggerlanmıyor, bir tek ben triggerlanıyorum yani. Böyle izlediğimde bizim çocuklar şimdi abi o zaman öyle çok güzel eğleniyorduk falan. Ben de öyle.
Hayır bir de şunu da geçtim abi. Ee, şimdi her gün yayınına gelen yetmiş kişi genellikle yakın kişiler ya.
Tabii.
Atıyorum ellisi hep sabit. Şimdi o kişilerle arkadaş sohbeti gibi oluyor.
E, arkadaş sohbeti gibi oluyor.
Bir süre sonra samimileşiyorsun. Herkesi tanıdığın için L S'e göte bakmak. <laughs> Konuşamadım.
<laughs> Lan ne oldu? Enes'e <laughs> Enes'e parmak.
Bakmak. Bakmak.
Bakma.
Yoklama alıyorduk değil mi lan? Bak hatırlayan var. Yoklama yazdı herif.
Eee, yirmi dört saatlerde falan oluyordu.
yirmi dört saatlerde yoklama alıyorduk. elli kişi çıkmasın diye. Oğlum bak yoklama alıyorum gelmeyeni banlarım ha falan diye. O zamanlar çok eğlenceliymişsin abi. Öyle işte hayat bizden götürdü bir şeyleri. Artık eğlenebildiğimiz kadar. Abi hiç değişmemişsin ha demiş Hakan. Eyvallah kardeşim.
Tamam şey çekiliş yapıyoruz mu?
Onu yapacağız da arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ee, ben de büyüyorum. Yani ben de değişiyorum aslında. Karakter anlamında değil. Bakış açım değişiyor. Ağzım daha farklı kontrol altı. Mesela eskiden daha küfürbazdım. Ee, eskiden yanlış anlaşılma korkum yoktu. Herkes seni e, iyi niyetini ve neyi ne şekilde yorumlayacağını, ne hakkında düşüncelerin ne olduğunu falan çok iyi biliyorlardı. Şimdi mesela öyle değil.
Kitle büyüdükçe, insanlar seni tanıdıkça sorumlulukların bile o doğru orantıda değişiyor. E, bir şeyleri trimlemen gerekiyor. Çünkü bunları yaşıyorsun. Adam seni söylediğin bir şeyden e, yanlış bir çıkarım elde ediyor. Çok farklı kötü bir yorum yapıyor seninle ilgili. Diyorsun ki e, öz eleştiri yapıyorsun. Ha diyorsun tamam ben bunu söylemeyeyim, yanlış anlaşılıyor. Bilerek ve isteyerek bu sefer seni kötülemeye çalışan insanlar ortaya çıkmaya başlıyor. Oradan bir tecrübe ediniyorsun. Ulan diyorsun sırf şunun yanlış anlaşılma potansiyeli olduğu için söylemeyeceğim diyorsun. Niye? Çünkü senin kötülüğünü düşünen, seni böyle aşağı çekmeye çalışan insanlar bekliyor oluyor. Bunlar da kitle büyüdükçe oluyor yani. İşte eskiden toksik yoktu bu kadar. Bir ikiydi. Mesela ajitasyon yapma diyen çocuk gibi mesela. Bir tane çıkıyordu bir yayında, on saatlik yayında. Adama basıyorduk yirmi dakika küfür. <laughs>
yetmiş kişi adama sövüyorduk hep beraber ya.
yetmiş kişi sövüyorduk birlikte. Çünkü herkes seni anlıyordu, herkes seni tanıyordu. Poppy oynayacağım demedim ha bugün. Yok. iki bin on sekizde bulmuştum abi seni, hala aynısını, hatta daha iyisini, aynı olmasaydın izlemezdim. <clears throat> Ya diyor, de, demeye çalıştığım oydu. El, elbet ben de değişiyorum. Sorumluluklarım değişiyor. Ee, korkularım değişiyor. Sevinçlerim değişiyor. Bakış açım değişiyor. O yüzden şu an rahatsız oluyorum bu küfürlerde. <clears throat> Çok fazla küfür etmişim mesela. Arka arkaya koyulmuş, rahatsız oluyorum. Çok samimi ortamdı.
Hepsinin dışında genel mizah algısı da değişiyor bu arada yani.
Evet, dönemde değişiyor. O zaman
Önce beş yıl önce güldüğümüz şeylerle bugünküler çok alakasız aslında biraz dikkatli bakarlar.
çok alakasız. Evet. Mesela biz izlerken cringe geliyor diyoruz. Hani halbuki o dönem o komikti. Hala cansın. Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim.